Sosyal Günlüğüm kanalından herkese tekrardan merhaba. Evet, yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. sekizinci sınıflarımız için hazırlamış olduğumuz bir video slaytımız var. M E B Ocak ayı örnek sorularını hep birlikte inceleyeceğiz. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Fransa'da yayınlanan Le Journal gazetesi Türkiye'de kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınmasını şu şekilde değerlendirmiştir. Yeni Türkiye yöneticileri çok parlak bir eser ortaya koyacaktır. Memlekete büyük geçmişine layık bir istikbal temin etmek istiyorlar. Her şeyden evvel ulusal karar ve isteklerin canlandırılması ile işe başladılar. Bu işte anaların büyük rolleri vardır ve mecliste yer almış bulunuyorlar. Fransız gazetesinin bu haberinden çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, bir yapılan inkılap milli iradenin bir sonucudur. Evet, ulusal karar dediğine göre milli irade ile ilgilidir. Dolayısıyla birin olduğu şıklar bizim cevabımızdır. C şıkkını eliyoruz. iki. Kadınların siyasi yaşamdaki etkinlikleri artmıştır. Evet, bu işte anaların büyük rolleri vardır ve mecliste yer almış bulunuyorlar. Dolayısıyla kadınlar siyasi yaşamda aktif rol almışlardır. ikinin de olduğu şıklar bizim cevabımız olacaktır. üçe bakalım. Türk kadınına verilen hakların uluslararası basında yansımaları olmuştur. Evet, Fransa'da yayınladığına göre uluslararası basında yer almıştır. Dolayısıyla bir, iki, üçün olduğu şıklar bizim cevabımızdır. B şıkkını da eleyeceğiz ve D şıkkına bakacağız. Türk kadını siyasi haklarını pek çok Avrupa ülkesindeki kadından daha önce elde etmiştir. Evet, metinde biz bu bilgiye ulaşamıyoruz. Dolayısıyla A şıkkı bizim doğru cevabımız olacaktır. İkinci sorumuzdan devam edelim. Atatürk ilkelerinden biri olan devletçilik o günün ihtiyaçlarından doğan, Türkiye'nin koşullarına uygun, Türk ulusunun yararını doğrudan ilgilendiren, iktisadi ve sosyal kalkınmayı öngören bir sistemdir. Ayrıca özel mülkiyete de yer veren, teşebbüs hürriyetini savunan ve kalkınmayı amaçlayan bir ekonomik modeldir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin devletçilik ilkesiyle ilgili olduğu söylenemez? Bakalım, A şıkkıyla başlayalım. Evet, A şıkkı ekonomik kalkınmayı hedeflemesi. Evet, bakalım ekonomik kalkınma, iktisadi kalkınma, iktisadi ekonomi eş anlamlı olduğuna göre A şıkkını eleyeceğiz. B şıkkına bakalım. Özel sektöre yatırım fırsatı sunması. Evet, teşebbüs hürriyetini savunması ve özel mülkiyete ver, vermesi B şıkkını da kapsıyor. Dolayısıyla özel sektöre yatırım fırsatı sunmuştur.
C'ye bakalım. Yabancı sermayeyi teşvik etmesi soru işareti olarak kalsın. D şıkkına bakalım. Toplumun ihtiyaçlarından ortaya çıkması. Evet, o günün toplumun ihtiyaçlarından doğması. Biz D şıkkına da ulaşıyoruz. Ama C şıkkı bize bu bilgiyi vermiyor. Dolayısıyla C şıkkı bizim doğru cevabımızdır. Üçüncü sorumuza bakalım. İsmet Paşa Ankara'nın başkent yapılma nedenlerini şu sözlerle ifade etmiştir. Bir defa boğazlar askeri bakımdan tamamıyla açık, tamamıyla emniyetsiz. Bu vaziyetteyiz. Lozan Antlaşması ile elde edebildiğimiz neticeler ve tarihi şartlar bizi endişeye sevk ediyor. Ayrıca Anadolu'nun ortasında bulunarak ve bir Anadolu hükümeti olarak yeni devleti çalıştırmak istiyoruz. Ankara'nın hükümet merkezi olması ile ilgili önergenin meclisten geçirilmesi esaslı bir karardır. Yeni devletin politikasına, ideallerine yazılı bir yön veren kesin fiili bir adımdır. Buna göre Ankara'nın başkent seçilmesinde nedenlerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Tek tek bakalım. Bir, siyasi. Evet, siyasi var mı? Evet, yeni devletin politikası olduğuna göre evet, siyasi olacaktır. Dolayısıyla birin olduğu şıklar bizim cevabımızdır. C şıkkını eliyoruz. İki, ekonomik. Soru işareti olarak kalsın. Ekonomiyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz. Yani dolayısıyla D şıkkını da eleyelim. Geriye iki tane şıkkımız kalıyor. Jeopolitik, yani stratejik e, coğrafi konum. Evet. Bakalım coğrafi konum ile ilgili bize bir bilgi veriyor mu? Ee, evet. Anadolu'nun ortasında bulunması bize Ankara'nın coğrafi konumu ile ilgili, jeopolitik konumu ile ilgili bir bilgi veriyor. Dolayısıyla bir ve üç, yani B şıkkı doğru cevabımızdır. Evet, dördüncü soruya geçebiliriz. Dördüncü soruyu bir inceleyelim. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması'nı imzalayarak bağımsızlığını tüm dünyaya kabul ettiren yeni Türk Devleti on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara'yı başkent ilan etti. Artık mevcut rejimin isminin de bütün açıklığıyla konularak yeni devlet başkanının seçilmesi gerekiyordu. O güne kadar devlet başkanlığı görevi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak fiilen Atatürk tarafından yürütülmüştü. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Fethi Okyar Bey'in istifasının ardından hükümetin kurulması ile ilgili sistem sorunu belirgin hale geldi. Yeni hükümetin kurulması ve yürütme işlerinin aksaması üzerine meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmesi kararlaştırıldı.
Tüm bu gelişmeler sonucunda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Bu bilgilere göre Cumhuriyet'in ilan edilme nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Devlet başkanlığı sorununun yaşanması. Evet, devlet başkanlığı sorunu var. Çünkü evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak fiilen Atatürk tarafından yürütülüyordu. Yani Atatürk hem T B M M Başkanı hem de fiil olarak devlet başkanlığı yapıyordu. Ama bu iş, e, resmi olarak ismi konulmamış ve ayrılmamıştı birbirinden. Dolayısıyla bir devlet başkanlığı sorunu mevcut. İki, rejimin isminin henüz belli olmaması. Evet, burada mevcut rejimin isminin de bütün açıklığı ile konulmak isteniyor. Daha konulmamıştır. Dolayısıyla biz B şıkkına da eliyoruz. C. Hükümet bunalımının yaşanması. Evet, Fethi Okyar Bey'in istifa etmesinin ardından yeni bir hükümet kurulamıyor. Dolayısıyla bir hükümet bunalımı yaşanmıştır. D. Başkent meselesinin krize dönüşmesi. Evet, bununla ilgili başkent, e, meselesi bir krize dönmüyor. Zaten on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Bank, e, Ankara daha önceden başkent ilan edildiği için böyle bir sorun zaten yoktu. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında trahom, verem, sıtma, frengi, çiçek, tifüs, veba, kolera gibi bulaşıcı hastalıklar çok sayıda insanın ölümüne yol açmıştır. Bakanlık bu hastalıklarla mücadele etmek için bazı tedbirler almıştır. Bu amaçla dispanserler, senatoryumlar ve numune hastaneleri gibi yeni kurumlar açılmıştır. Ayrıca bu hastalıklarla daha etkili mücadele edebilmek için de seyyar tabiplikler kurulmuştur. Bu tabiplikler köylerde bulaşıcı hastalıklara yakalanmış vatandaşları bulundukları yerde muayene ve tedavi etmişlerdir. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılamaz? A. Bulaşıcı hastalıklar halk sağlığını tehdit etmiştir. Evet, birçok insanın ölümüne yol açtığına göre evet, halkın sağlığı tehdit etmiştir bu bulaşıcı hastalıklar. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. B şıkkı, hastalıkların tedavisi için yeni kurumlar açılmıştır. Evet, senatoryumlar ve numune hastaneleri gibi kurumlar açılmıştır. Dolayısıyla B'de biz ulaşıyoruz. C'ye bakalım. Sağlık hizmetleri kırsal alanlara da ulaştırılmıştır. Evet, köylere de bulaşıcı hastalıklara yakalanmış vatandaşlar muayene edildiğine göre evet, bu hizmet, sağlık hizmetleri elbette ki kırsal alanlara da ulaştırılmıştır. D'ye bakalım. Sağlık bilgisi eğitim programlarına dahil edilmiştir. Evet, eğitim programları ile ilgili bu metinde bize herhangi bir bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Evet, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.